Ee, Yaman'la Yavuz'a buradan uyumuşlardı artık bu saatten sonra da. Yok, ee, Lego yapıyorlar abi. Genel yani saat 3'le üçle... ya tabii uyuyor bu saatte. E, ya. yani, e. <gülüyor> evet. <gülüyor> evet. <gülüyor> ne bileyim abi belki belki seyreder çocuklar Yavuz uyanıyor ara ara. Yani o tabii 6 aylık olduğu için hani şu an e, mama saat... Sen Yavuz'a neyi öğrettin? Yani... Yaman'a. <laughs> Yaman'a <laughs> Yaman mı? Yaman'a. Yaman yani. Neyi öğrettin? Ya ben Yaman'a şöyle bir şey uyguladım. Ee, yeni baba olanlara, olacaklara ya da ye yeni baba olmuş olanlara çok tavsiye ederim. Ee, yani bir çocuk yetiştirirken farklı farklı teknikler geliştiriyorsun. Benim tekniğim şu oldu. Ben Yaman'ı aldım ve yaklaşık bir 10-15 gün Star Wars e, karakterlerini ve Star Wars filmlerinden belli bölümleri seyrettim. İşte e, Jedi'lar o Jedi kılıcıyla savaşırken, işte Jedi e, Luke Skywalker o uçan arabayı kullanırken... Dart Vader kötü adam yani filan o kötü bir şey yaparken bunları seyrettirdim seyrettirdim sonra bir gün gittim dedim ki Yaman sana dedim çok önemli bir şey söyleyeceğim ama dedim aramızda efendim dedi ben de bir Cedayım biliyor musun dedim dedi ki ya, pek sen dedim o zaman nesin ben de Cedayım dedi hayır dedim sen Ceday değilsin sen dedim Ceday öğrencisisin. Tamam dedi. Daha cedaylığı öğrenecekler hani ha. kolay değil. Mesela evet. o günden itibaren de hep olayı şuna yasladım. Mesela diyelim e, gazlı bir içecek alıyor, alıyor eline, İçmesini istemiyorum. Baba bunu içebilir miyim diyor. Bence iç ama benim tanıdığım hiçbir ceda içmiyor diyorum. <laughs> yani. Çocuk sırf ceday olacağım diye hiç hiçbir şey yapmıyor. Aziz <laughs> mesela işte e, oyuncaklarını toplamıyor. Ah. Yaman diyorum. Sen. E diyorum ya yani şimdi diyorum bunu diyorum Master Yoda diyorum bunu görse rezil oluruz. <gülüyor> <gülüyor> Bakıyor böyle suratıma. Ben diyorum oyuncaklarını toplamayan bir Jedi öğrencisi tanımıyorum. He. Baba tuvaletim geldi. <laughs> <Detaylar> yapmaz. <laughs> Çocuk şişmiş oturuyor öyle böyle. Duruyor Evet. Hayır. <laughs> Bak güzel taktikmiş bu ya. Hayır. Sevdiği yerden vuruyorsun ya. Ha, bir gün gelecek bunu soracak. Ya baba hani biz de diye. Evet <laughs> evet. Yani hani o o gün ne cevap vereceğim onu. Biz daydık diye soracak tabii bir gün ya aklı başına gelince. <laughs> Peki yani, evet. Yaman'la Yavuz'a da selamlar. Emine'ye selamlar. Emine ile ilgili bir sürprizimiz var önümüzdeki haftalarda olacak. Doğru mu? Evet, tahmin ediyorum. Olacak. Onda Emine geldiğinde inşallah konuşuruz. Ben bir teşekkür etmek Sen istiyorum. Sen bir teşekkür e etmeden e önce abi seni albümünden hiç bahsetmedik. <laughs> Program da bitiyor. Şöyle yapalım. Çok güzel albüm. Sağ evet. ol. Daha evet. ne diyelim. Güzel albüm yani gerçekten de. Evet. Ben hem e, orkestram grup Tinnitus'a e, bir alkış rica ediyorum. <laughs> Ve bunu da canı gönülden söylüyorum. Ben özellikle hani buraya provalar için geldik, dün çekim için geldik. Ee, buraya geldiğimiz andan itibaren artık bu kadar seneden sonra bir televizyon programının ekibinin e, şekli, şablonundan biraz anlar olduk. Dolayısıyla ben senin bütün ekibine bu misafirperverliğinden ötürü evet, çok evet. teşekkür ederim. Ya biz de katılıyoruz. Ona, çok sağ ol. Yani. Çok Cahide. güzel bir ekip e, var. Sağ ol. Evet. Ben gurur duyuyorum. Valla evet. Hakikaten. Evet. O kadar benim teşekkür. Ama ben size bir şey söyleyeyim. E, ekibe şöyle gitti. Geçen gün bunun sohbeti oldu da e, e, ekibe de ben hep onu söyledim. Yani söylememe gerek yok. Yani bilen insanlarla çalışıyoruz Allah'tan. Ben evde benim hava abla ile Hicabi abi vardı. Onlar da daha ilk benle çalışmaya başladıklarında onlara da söyledim. Bakın dedim yıllarca annem benim arkamdan el salladı. Şimdi dedim ben evden çıkarken lütfen benim arkamdan el sallayın. Çünkü gerçekten de bu benim gereksinimim. Ben birisi bir yerden çıkarken bakarım arkama el sallıyorlar mı, sallamıyorlar mı? Sallamıyorlarsa gıcık olurum. Yani şimdi bu seyirci için de geçerli, gelen konuklar için de geçerli. Biz bu da aslında sanatçı ağırlamıyoruz. Gelen üniversite öğrencisini ağlamıyoruz. Ben evimde Bizim ekibimiz evinde ağladı misafiri? Evde nasıl ağladıysam burada da öyle ağlayacaksın. Tek formülü bu. Biz öyle hissettik. Ne evet. güzel. Yani. Teşekkür ne ederiz. Hocam bizim. senin söyleyeceğin son bir şey var mı? Aa, çakallarla dans 2 çektik 7 Aralık'ta Vizyonda. Harika. <gülüyor> <gülüyor> Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>